Bugün Regaib Kandili. Öncelikle hepinizin Regaib Kandiliniz mübarek olsun. Değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler, bizleri kırmayıp bugün burada yanımızda olan Esnaf Odaları Birlik Başkanımız Sayın Atalay Savaş ve Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanımız Sayın Gültekin Köse ve Uşak Esnaf Odalarımızın kıymetli başkanları, basınımızın güzide mensupları. Hepinizi saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, değerli arkadaşlar, bugün burada sadece bir kahvaltı için değil, bu camianın geleceğini beraber inşa etmek için bir aradayız. Değerli meslektaşlarım, benim hikayem bu camiayla yazıldı. Ben bu camiayı sonradan tanımadım. Ben bu camianın içinde büyüdüm. Tozunu soludum, soğuğunda direksiyon salladım, sıcağında terledim. Ve şimdi karşınızda başım dik, sesim gür konuşabiliyorum. 4 yıldan bugüne hep sahada sizlerin içinde oldum. Derdinizi derdim bilip sizlerle beraber mücadele ettim. Bunun en büyük ispatı şu an aramızda olan arkadaşlarımızdır. Resmi kurum ve kuruluşlarla bugüne kadar kurduğum ikili ilişkiler sayesinde sahada esnafımıza hep faydalı oldum. Ama bu süreçte üzüldüğüm ve beni kıran konuşmalar da oldu. Örneğin Doğan gelirse odayı satacak, şu olacak, bu olacak. Buradan size söz veriyorum. Ne oda satılacak ne de bu odanın bir iğnesi birilerine peşkeş çekilecek. Ben size söyleyeyim, Doğan gelirse birlik, beraberlik olacak. Doğan gelirse esnaf para kazanacak. Plakalar hak ettiği değeri bulacak. Sözüm söz. Bunun için taşın altına sadece elimi değil, gövdemi de koyacağım. Değerli meslektaşlarım, ben de sizler gibi 3 vardiya servis yapan bir kardeşinizim. Yıllardır öğrenci servisi ve ihaleli taşıma işi yaptım. Bizler sırtımızda sadece insan taşımıyoruz. Bizler bu şehrin geleceğini taşıyoruz. O yüzden yükümüz çok ağır ama bir karşılığımız yok. Bir ailenin en değerli varlığı olan çocuklarını, geleceğini emanet alıyoruz. Karşılığında ne alıyoruz? Hala aracımızı kasko yaptırmakta zorlanıyoruz. Aracımızın yaşı geldiğinde değiştirecek parayı bırakın kenara atmayı, borcumuzu ödeyemiyoruz. Kısacası çalışarak batıyoruz.
Biz kimseden para dilenmiyoruz. Sadece yaptığımız için işin alın terini koyduğumuz sermayenin hakkını istiyoruz. Şimdi buradan söylüyorum. Hakkıyla çalışan ezilirken kuralsız çalışan kazanıyor. Sorun var, çözüm yok. Ben de buna razı olmadığım için bugün burada karşınızdayım. Bu oda sadece tabela değil, sığınak olsun istiyorum. Bu oda orada duran taş yığını değil, esnafın arasında olsun istiyorum. Bu oda sadece seçim zamanı hatırlanan değil, her gün hissedilen bir oda olsun istiyorum. Genç meslektaşlarımın umutsuzlukla bu işi bırakmasını istemiyorum. Tecrübeli abilerimin emeğinin heba olmasını istemiyorum. Bu mesleğin itibarının kaybolmasını hiç istemiyorum. Değerli meslektaşlarım, şimdi önümüzde nasip olursa 18 Ocak'ta genel kurulumuz var. Ben ve yönetimim bu göreve talibiz. Ve bu seçimde sizlerden de tam destek bekliyorum. Bu seçimde vereceğiniz her oy bu camianın geleceğini ve çocuklarımızın rızkını ilgilendiren bir karar olacak. Bakın, gelecekte alanımız daha da çok daralacak. Gelin bu sefer birlik olalım. Aynı yolda yürüyelim. Kim ne konuşursa konuşsun, bizim tek derdimiz hak ve adalet olsun. Üyelerimizin geleceği olsun. Bugün bizi bölmeye çalışanlara inat, daha çok kenetlenip omuz omuza verelim. İnşallah 18 Ocak'ta görevi devraldığımızda hemen zaman kaybetmeden projelerimizi hayata geçireceğiz. Yönetmeliği baştan aşağı yenileyeceğiz. Arızalanan aracın yerine ikame aracı resmi hale getireceğiz. Trafik ve okul önü bekleme sorunlarını kökünden çözeceğiz. Okul saatleri hakkında Milli Eğitim ve okul müdürleri ile resmi olarak görüşerek ayarlama yapacağız. S plaka sistemini adil hale getireceğiz. Plaka hak ettiği değeri bulacak. Kiralama sistemi düzene girecek. Hepsi net, temiz ve tek düzen olacak. Kurulan taşımalı eğitimde yaklaşık maliyet ve şartname hazırlanırken kurulan komisyonda yerimizi alacağız. Herkesi ilgilendiren sosyal tesis projelerimiz için en gerekli adımları bir an önce atıp inşallah hayata geçireceğiz. Her zaman iç içe olup böyle toplantılara daha sık ve devamlı hale getireceğiz. Bu yola ilk günden beri hep sizlerin gönüllerinde olmak için çıktım. Ve tek amacım birlik ve beraberliği sağlamak oldu. Ben kimsenin adamı değilim. 300 kusur üyenin adayıyım. Bu odayı birkaç kişinin değil, hepimizin odası yapacağım. Ben hazırım, ekibim hazır. Allah yolumuzu açık etsin. Bugün burada yüreğini koyan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, teşekkür ederim diyorum.